Evet, tekrardan hepinize merhaba. Uzun bir aradan sonra bir video daha geldi. Bu videoda da havalı tüfeğin gez ayarı nasıl olur? Onu şey yapacağım. Dışarıda denemek isterdim. Hedefe sıkarak ama yağmur yağıyor dışarıda. Şimdi başlayalım. Bu arada tüfeği ben yağladım. Onun videosunu çekemedim ama belki bir dahaki yağlamada çekerim şöyle. Bayağı bir paslıydı, bayağı bir şey yaptı yani. Bayağı bir şey oldu. Paslar gitti. Şimdi öncelikle ben bu ayarı köyde yapmıştım. Ben bu ayarı köyde yapmıştım. Şu an bu ayarlı olarak şöyle şu şekilde. Yükseklik ayarı 8'de. Sağ sol ayarı da şöyle sol tarafa daha yakın. Ben sol taraftan bu şekilde sol taraftan attığım için, ay pardon, sağ taraftan attığım için sol tarafa daha yakın. Siz sol taraftan atıyorsanız bunu bir tık daha sağ tarafa yakın olarak şekilde yapacaksınız. Çok kısa bir video olacak ama neyse, devam edeyim ben. Şimdi bir çek yakından şu ayarı. Heh, gözüktü. Evet, yani ayar bu şekilde. Evet, dışarıda nasıl yapacağınızı göstereyim kendinize göre. Bir hedef koyacaksınız. Şöyle bir kağıda yuvarlak çizebilirsiniz. Ortasına nişan alacaksınız. Sağa gittiyse sola, yukarı gittiyse aşağı. Tam tersi, sola gittiyse sağa, aşağı gittiyse de yukarı olarak bunları çekecektiniz. Şimdi hedefin sağına gittiyse şunu, şurada left var. Sola doğru. Şöyle aşağı doğru, yani sol oluyor bu. Eğer sağ tarafa gittiyse hedefin böyle. Yukarı gittiyse bunu aşağı çekeceksiniz. Yani 7'ye çekeceksiniz. Yani ya onu ben şimdi kaça çekeceğinizi söyleyemem de. Yani bunu aşağı çekeceksiniz yani. 7, 6, 5 falan. O şekilde yapacaksınız. Yani şu an bu bana göre ayarladım ben bunu. Şu an bu çok iyi. Şu an bu çok iyi şey bunun. Yani denecek pek bir şey yok. Bu kısa bir video oldu. Shorts'a düşmesin diye biraz daha konuşuyorum da anlatacak bir şey kalmadı. Şimdi bir de size yağlama hakkında birkaç bilgi vereyim. Yağlama videosu da belki atarım ama yani paslarından zaten arındı. Neyse, şimdi ben WD-40 kullanmıyorum. Çünkü ben yağlı pas çözücü kullanıyorum. Bir de makyaj temizleme pamuğuyla ben temizliyorum. Öyle daha iyi oluyor. Peçeteyle falan iyi olmuyor. Çünkü peçete emdiği için içine yağ peçetede kalıyor yağın çoğu.
Dediğim gibi şimdi birazdan gelebilir şey videosu. Yağlama videosu veya yarın atabilirim. Av videosu da gelecek de bu hafta köye gitmedim. Yağmurdan dolayı, çamurdan dolayı. Yani bu videoda bu kadardı. Şöyle son bir ayarı gösterelim. Ayar zaten hep aynı da. Şu şekilde. Burasını tüfeğin biraz dandik yapmışlar. Çünkü bu ayarlı olsa bile biraz sağa sola kayıyor. Şu şekilde bak. Gösteriyor mu?
Evet.
Şu şekilde yani ayarlı ama sağa sola oynayabiliyor. Yani bunu ona göre ayarlamak lazım. Bir de şu emniyetin şeyleri kırmızıyı böyle çok şey yapmışlar. Nasıl desem bu boyayı pek kaliteli durmuyor yani. Tüfek inceleme videosunda ben konuşamadıklarımı şimdi söyleyeyim dedim. Şu gez de arpacık da aynı. Bu videomuz da bu kadardı. Bu videomuz da bu kadardı. Şöyle bir bakayım. Tüfeğimiz de bu şekilde. Yine aynı saçmadan aldım. Diğeri köyde bitti. Kuş vurarken bitti. Bir dahaki sefere Gamo alıp da Gamo'nun saçmalarını, pelletlerini alıp da denemeler yapabilirim. Yani bu kadardı videomuz. İnşallah işinize yaramıştır. Bu arada yağlarken şu tüfeği şu şekilde koyabilirsiniz. Ben bu şekilde yağladım. Şimdilik görüşürüz.